Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Migroskop çıktı arkadaşlar. 11 Kasım'a kadar geçerli olacak kampanyaları ve ev ve mutfak ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak gördüğünüze inanın kampanyasında 29-30 Ekim tarihlerinde geçerli olacak. 60 lira ve üzeri alışverişlerinizde 350 gramlık polonez kasap sucuk 28,90 yerine 12 lira. Yine 60 lira ve üzeri alışverişlerinizde 29-30 Ekim'de Nescafe Gold ekonomik paket var 150 gramlık 28,90 yerine 12 lira. 31 Ekim 1 Kasım tarihlerinde de 60 lira ve üzeri alışverişlerinizde Kırlangıç'tan Riviera zeytinyağı var 1 litrelik 29,90 yerine 12 lira. 31 Ekim 1 Kasım'da 60 lira ve üzeri alışverişlerinizde Persil Premium Jel 24 yıkamalık deterjan 29,90 yerine 12 lira. 2-3 Kasım tarihlerinde ise 60 lira ve üzeri alışverişlerinizde Lipton Ice Tea, Pepsi ve Pepsi Max çeşitleri var. 9 x 250 mililitrelik 24,90 yerine 12 lira. Scotch and Brothers battaniye çeşitleri var 130 santime 150 santim 2-3 Kasım tarihlerinde 60 lira ve üzeri alışverişlerinizde 24,90 yerine 12 lira. Mehtap'tan Mira serisinden İspanyol kek kalıbı çeşitleri var 33,5 santim uzunluğunda. Her biri 16,95. Papilla'dan çift taraflı balık tavası var 28 santim çapında, fiyatı da 59,95. Papilla'dan Karadeniz balık tavası da olacak kapaklı bir ürün 32 santim, fiyatı da 59,95. Leva House'tan Nihale çeşitleri 5,95. Yine Leva House'tan bardak altlığı seti var dörtlü takım 5,95. Touch Me'den iki bıçaklı el rondosu 400 mililitrelik 34,95. Mehtap Mira serisinden 18 santim sahan çeşitleri var 21,95. Mülier'den French Press 500 ml kapasiteli, fiyatı da 16,95. Ocean Home'dan katlanır organizer kutu var 30 santim 30 santim 26,90. Katlanır organizer sepet var 33 santime 40 santim, fiyatı da 29,90. Paşabahçe Stormax kilitli peynir saklama kabı var 15 santim 34,95. Papilla'dan birçok ürün var Mira serisinden. Tencereler 44,95, krep tavası var 23,95. Sote tava var 26 santim ve kapaklı, o da 42,95. Ahşap tepsi çeşitleri olacak iki farklı desen seçeneğiyle 39 santime 26 santim 19,90.
Metaltex'ten 3 katlı dolap içi raf ve tava düzenleyiciler var. Her biri 19,90. Yine Paşabahçe Storemax ürünlerinde 290 cc kare saklama ve yuvarlak saklama kapları var. Her biri 22,95. 860 cc'lik kilitli kare saklama kapları da 44,95. Sunny Excellence süpürgeler gelecek. Cyclone teknolojisinde 850 watt gücünde yıkanabilir filtre sistemiyle HEPA filtresi var. Fiyatı da 509,90. Kiwi'den de filtre kahve makinesi olacak. 2x400 mililitrelik mag bardağıyla 700 watt gücüyle fiyatı da 134,90. Sinbo'dan Multi Blender set gelecek. 800 mililitrelik bulaşık makinesinde yıkanabilir ölçü kabı var. 2 litrelikte doğrayıcı haznesi var. Fiyatı 189,90. Keramika'dan ikili seramik Atatürk kupalar var 12,95. Kumtel Deluxe siyah ısıtıcı 1500 watt gücünde 3 kuarts tüpü var. Devrilme emniyeti var. Fiyatı da 129,90. My Bottle cam detoks mataralar var. 550 mililitrelik renk seçenekleri mevcut 19,90. Glowbox'tan da Atatürk baskılı çelik mataralar var. 500 mililitrelik 49,95. Kadın terlikleri olacak 36-41 numara aralığında 25,90. Body Pure'den kadın şardonlu uyku çorapları olacak 8 farklı renk seçeneğiyle 7,90. Touch Me'den üçlü banyo aksesuar seti olacak Asorti serisinden 49,90. Gezer'den kışlık terlikler olacak erkekler ve kadınlar için çeşit çeşit 15 liradan 25 liraya kadar her fiyat ve her şekilde var. SEG'den 4 programlı bulaşık makinesi olacak A++ enerji sınıfında ve Vestel'den 3 yıl garantili. Fiyatı da 1799 lira. Lav'dan da Atatürk imzalı ürünler var. 1200 cc karaf 12,95. Üçlü meşrubat bardağı takımları 16,95. Paşabahçe'den de Atatürk özel ürünler var. 2 kişilik kahve fincan seti 24,95. Karaflar var 1260 cc 16,95. iThink markasından dokunmatik okuma lambası artı kalemliği 59,90. Urban Mood'dan da renk değiştiren tavşan oda ışıkları olacak 49,90. Samsung'dan 9 kilogramlık çamaşır makinesi var 1200 devir. Fiyatı 2999 lira. Kablo düzenleyici kutular olacak 32 santim uzunluğunda beyaz siyah seçenekleriyle 14,90. Akzen'den 43 inç 109 ekran Full HD uydu alıcılı LED televizyon 1699 lira.
Xiaomi Redmi Note 9 128 GB cep telefonu 2799 lira. Samsung'dan da Galaxy A21s 64 GB cep telefonu var. Onun fiyatı da 2749 lira. Kiwi'den otomatik tuz ve karabiber değirmeni var. 4 adet AA pille çalışıyor. Paslanmaz çelik gövdesi var ve öğütücüsü seramik. Fiyatı da 54,90. 11 Kasım'a kadar geçerli indirimli ürünleri, ev, mutfak, elektronik ürünleri inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.